Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Seans kapanışından da <laughs> geçmiş olsun dilerim herkese. Ee, güzel hisseler de vardı ama tabii kazanıp kazanmamak hep e, sizin e, yani hepimizin farklı diyeyim. Şimdi biz Mehmet Şimşek'in açıklamalarına birazcık dikkat çekmek istiyorum. Şimdi buradan da benim endeks yorumuma e, bakacağım. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman biz Türkiye'ye kaynak akışı başladı ve çok güçlü. Şimdi kaynak neden gelir arkadaşlar? Bir, hukuk devleti olması gerekiyor. Bir, pozitif e, ayrımcılığın olmaması gerekiyor. Yani e, daha doğrusu negatiftir de bu. Ayrıyetten e, faiz gelirlerinin yüksek olması gerekiyor. Ayrıyetten bir potansiyel görülmesi bekleniyor. Şimdi mesela Çin'de de e, daha öncesinde biliyorsunuz Ford'un bir şeyi vardı. E, batarya kurulumu ile ilgili. Çin fiyatları e, yükseltip düşürebildiği için, piyasa onun elinde olduğu için, yani bir nevi pala olduğu için o konu üzerinde, o sektör üzerinde ne yaptılar arkadaşlar? Çok e, fiyatları aşağı çektiler. Karlılık oranı düşük olduğu için de şirketler <clears throat> şu an zamanı değil diyerekten girmediler. Yabancı yatırımcı da borsamıza bu yüzden girmiyor. Şu an zamanı değil. Şimdi, şimdi zamanı olması için ne gerekiyor? Artık kelepir olması gerekiyor. Yüksek kar marjı barındırması gerekiyor. Bu da neden olur arkadaşlar? Son çeyrek bilanço dönemine kadar bekleyebiliriz. Bir. İkincisi önümüzdeki seçim süreci var. Bu da sıkıntılı. Ayrıca faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir durumda yabancı yatırımcı çok kolay borsaya gelmez. Trade etmek farklı bir şey arkadaşlar. Yatırım farklı bir şey. Yatırım dediğimizde biz e, adamlar neye bakar? Bir, e, en çok piyasa değerine bakarlar, amortisman süresine bakarlar, F D FAVÖK oranına, P D D D oranlarına bakarlar, şirketin büyüme oranlarına bakarlar arkadaşlar. FAVÖK marjındaki artışa bakarlar. Ancak teknik analize girdiği zaman iş bu sefer trade'e dönmüş oluyor. Yani adamlar tekniğine o kadar bakmıyorlar. Zaten toplamaya başlarlar. Ondan sonra e, tahta sürer, kendileri sürer, sürerler yani. Şimdi bunun için de biz bakın e, enflasyon düşecek zamana ihtiyaç var. Enflasyonun düşmesi e, tamam tabii ki de çok güzel. E, ancak zaman gerçekten büyük bir problem. E, gerçekten sıkıntı. Şimdi ayrıyetten bir de şöyle söyleyeyim. Kredi, Türkiye'nin kredi derecelendirme notunun neyi olması gerekiyor? Yükselmesi ve pozitif görünüme sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu gerçekten önemli. Kaynak akışında gerçekten büyük bir önemli. E, faizlerin oranı yüksek olmasına rağmen neden yabancı e, o kadar fazla para getirmiyor? Çünkü yani bunları ödeyebilme gücü de önemli arkadaşlar. Nasıl banka size kredi verirken hani bir bakıyor, tamam faizler yüksek, para dağıtalım biz daha çok kazanalım diyor mu bankalar? Hayır. Neden arkadaşlar? Sen bu parayı aldın da ödeyebileceğim mi? Bunu kontrol ediyor. Şimdi Türkiye'nin kredi notu da aynı şekilde bu demek. Şimdi devam edelim. Bakın Mehmet Şimşek'in açıklamalarında önemli bir e, şey daha var arkadaşlar. Türkiye'nin uluslararası rezervlerini daha da güçlendireceğiz. Bu rezervler neler? Altın rezervi ve döviz rezervi arkadaşlar. Bunlar çok e, bizim için önemli. Ayrıyetten burada bakın önümüzdeki dönemde iç talep yavaşlayacak diye bir açıklaması var. Bu ne demektir? Yani piyasa sıkılaşacaktır arkadaşlar. İç talep ne demektir? Yani normal sizin bizim gibi vatandaş alım gücünün birazcık düşeceği anlamına geliyor. Yani enflasyon sebeptir. Ee, bunun sebebi de enflasyondur. Bundan dolayı da ne diyeceğiz arkadaşlar biz? Ee, şirketlerin hani sattıkları ürünler, yani satışlarındaki artışları karşılaştırıyoruz ya. Gerçekten bir e, yavaşlamaya, e, durağan pozisyona geçme bekleyecektir. Şimdi bu, burada da önemli olan büyük e, şirketlerin bakın yıllık bilanço geldiği zaman, şimdi bazı şirketler mesela baktığınız zaman altıncı ayında çok güzel bilanço, yani ikinci çeyrekte, bazıları üçüncü çeyrekte çok güzel bilanço açıklar yıllık dönemde, bazıları son çeyrekte açıklar. Biz son çeyrekte açıklanmayanlara odaklanacağız. Zaten bunlardan da önümüzdeki videolarda bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun yanı sıra ne diyeceğiz biz? Endeks. Endekse bir gelelim. Şimdi bu anlattıklarımızın üstüne endekste biz e, neyi görüyoruz? Türk Hava Yolları bugün beni üzdü birazcık ama e, pozitif görünümümü hala sürdürmekteyim e, Türk Hava Yolları'nda da. Şimdi arkadaşlar endekste de bakın şöyle bir ne yaptık? Direnç bölgesinden bir direnç seviyesinden bahsedebiliyor muyuz? Aslında evet bahsedebiliriz. Hatta şu seviye biraz bir tık daha güzel gibi. sekiz bin yüz yirmi sekiz seviyesi gerçekten güzel arkadaşlar. Bu seviyenin hani üstüne çıkması aslında çıkması gerekiyor ancak e, bakın uzun vadeli baktığımız zaman benim beklediğim altı bin dokuz yüz seviyeleri gerçekten hala mevcut. Şu anda bakın şöyle bir görünüm gördüğümüz zaman daha işin başında olduğumuzu görmekteyiz. Şu anda mesela sat al pozisyonu geldi ancak R S I ortalama seviyelerde V T cross, yani bu kısa bir yükseliş gelirse eğer ki endeksin kısa bir yükseliş bekliyoruz. Bunun dışında biz neyi bekliyoruz arkadaşlar? Ee, R S I'ların falan toparlanması için sert düşüşler bekliyoruz. Ayrıyetten yabancının gelmesi için ola ki bizim e, borsamız hani tamam dolar bazlı zaten ucuzuz da bizim borsamız altı bin dokuz yüz altı bin sekiz yüz lira falan inerse endeksimiz gerçekten artık şirketlerde kelepir olacaktır. Bu şey, bu sayede de kelepir şirketleri de bunu nasıl bakacağız? F D FAVÖK oranı ve P D D D oranlarına bakacağız. F K oranlarına bakarak zaten bir rally oldu. F K'ların da biraz toparlanmaya ihtiyacı var. Yani bir düzeltmeye gitmesini tekrardan bekliyoruz. Yani e, şu şekilde bir e, senaryo izleyebilir miyiz acaba? Mesela bakın arkadaşlar şu şekilde bir düşüş geldi. Şöyle bir yükseliş geldi. Şöyle bir daha düşüş daha gelebilir mi acaba? Yani hemen bir baktığımız zaman da bu düşüş nerelere kadar gelebilir? Bunu alalım bir de klonlayalım arkadaşlar.
Şu şekilde. Bakın e, şu seviyeleri bize verecek mi? E, altı bin dokuz yüz yetmiş üç Fibo seviyesine de denk geliyor mu arkadaşlar? Mesela tekniği çizdiğimiz zaman burası hani işin şey boyutu da e, resim boyutu. Tekniği çizdiğimiz zaman da altı bin dokuz yüz yetmiş beş yedi bin bandına gelmesini bekleyebilir miyiz? Evet, bekleyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir düşüş de gelebilir. Şimdi aslında faiz boyutu da gerçekten e, yani bakın para, hani paranın dini imanı yoktur derler ya. E, yani şirketle aşk yaşamanın da bir anlamı yok. Biz ne yapacağız? Mantıklı olanı, kelepir olanı almaya çalışacağız. O yüzden size ucuz kalan şirketler derken piyasa değerlerine göre bakıyorum. Yani bir Koç Holding'e para yatırıp da bir senede şirketin e, bütün gelirleri sizin yatırdığınız parayı karşılıyorsa eğer ki arkadaşlar, ayrıca şirket size kalıyorsa nedir? Ucuz diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Bir koskoca Koç Holding kendini bir senede amorti ediyorsa bir buçuk senede, yani bunlara baktığımız zaman ne olacak? Ucuz diyeceğiz. Yani biz bu tarz kendini kısa vadede amorti eden, biz yatırdığımız parayı enflasyon karşısında erimemesi için kendisini amorti edecek. Bakın mantık şu. Biz bir şeyi aldık mı? Bunu sattığımız zaman arkadaşlar aldığımız, yani karımız bize kalacak. Yani aldıklarımız ekstradan, mesela şirket bizim olacak, şirket özelinde düşün. Biz bir şirkete aldık diyelim, ortak olduk. Şirket bizi sattığımız zaman şirket bizim olacak. Ekstradan paramızı kurtaracağız. Pa- paramızla da ne yapacağız? Gideceğiz başka bir şirket alacağız. Hani bu bazda bakışa, bu bakış açısıyla giderseniz ne olur arkadaşlar? Gerçekten güzel bir yerlere varabilirsiniz. Ayrıca trade'lerde de lot biriktirmekte fayda var. Düşük düşüşlerde trade ederek, ters trade de olabilir yani <laughs> fark etmez bu. Lot biriktirmeye çalışmakta fayda var. Ama altı bin dokuz yüz yedi bin seviyelerine endeksimiz düşerse, hatta alt seviyelerde bakın ben size şurayı da söylemiştim. Neresi orası? altı bin sekiz yüz yirmi dört. Yani tekrardan buralara gelirse gerçekten çok güzel seviyeler olacağını tahmin ede yani bekliyorum arkadaşlar. Bakın bu kanal kırıldığı zaman bunun da hani gelecek gibi sanki böyle öyle bir hissiyatım da var. İnşallah gelmez, hani tekrardan dirençlenir. Ee, ancak tekrardan neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Bir düşüş olabileceğini de göz ardı etmemeliyiz. Lütfen bu konuda da temkinli olalım. Ve endeks altı bin dokuz yüz altı bin sekiz yüz seviyesine girerse biz ne yapacağız arkadaşlar? Çünkü önümüzde yani yükselmeyecek. Yani beklenti o kadar yok. Ee, şimdi daha öncesinde hani sekiz bin dört yüz seviyesini ben söylemiştim sizlere, bilenler bilir. Şu anda da mesela endeks için on bir, o hatta şöyle diyeyim on bir bin dokuz yüz on iki bin bandını tekrardan söylüyorum. Endeks buralara gidecek ama mesele ne zaman gidecek? Yani önemli olan kısım burası. Buralara gidecektir arkadaşlar.
Ve e, ne diyorduk? Heh, altı bin dokuz yüz altı bin sekiz yüz seviyelerine nakit pozisyonunda hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bizim için en büyük kriterlerden biri de bu. Şimdi bir bakalım. E, bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu seviyeler olasıdır, beklenendir. Buralar hazırlıktır. Şu an o kadar büyük de bir yabancı girişi yok e, borsaya. Bakın hacimde şöyle görüyorsunuz değil mi? Hemen bir göstereyim. Yani hacimde de o kadar bir yüksek bir hacimimiz yok arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Şu an para zaten halka arzlarda gidiyor. Yani o hacim yapan da onlar. Onun için biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Yani endekste bir düşüş bekleyebilir miyiz? Bekleriz diyebileceğiz. Ve bu düşüş sonucunda da ne olacak? Kelepir olan hisseler daha da kelepir olacaktır. Biz bunları ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Bakın oynatma listelerimiz var. Şu sağ üstte bir yere koyarım. Orada ne diyoruz arkadaşlar? Ne kadar hani üçüncü çeyrek ucuz şirketler diye baktık. Teknik analize ekstradan bakıyoruz. Biz ne diyeceğiz? Bu şirketleri portföyümüze eklemeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın diyeyim. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda görüyorum arkadaşlar borsa konusunda. Yani bir düşüşe hazırlıklı olmakta fayda var. Bunun için de nakit pozisyonlarınızı ayırmayı unutmayın lütfen. Ee, hiçbir şeyin sonu değil tabi biliyorsunuz. Sonuçta Allah'a çok şükür canımıza malım gelmiyor. E, maddi kayıpları da o kadar önemsemeyin. Kredili işlem açmayın. Kendi ihtiyacınız olan parayla da işlem yapmayın diyorum. Bol kazançlar herkese. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.